Lan gölge kızlara bak. Güzeller ha.
Bu adam bize bakıp duruyor.
Evet, ben de fark ettim.
Parası var mı acaba?
Dur bile diyecek bize sanırım.
Hey bayanlar, tanışabilir miyiz?
Adın ne?
Önce parası var mı soralım.
Kanka yakışıklı adam ama para önemli. Paran var mı?
Kemküm.
Parası yok olmaz.
Gölge param yok diye istemediler.
Kanka, bak şu adam da bize pal çıkıyor. Pek yakışıklı sayılmaz. Ama yanında bir sandık altın var. Evet, pek bir tipsi sanki ma parası çok olur bence.
Bence de.
Merhaba gacılar, benim adım Para.
Merhaba, ben Eva.
Ben de Esra.
Ben sizi beğendim, benim hatunlar olur musunuz?
Evet, evet ben olurum.
Ben de olurum.
Paranın gözünü sevim kemikli olsan. Hatunlar peşinde kaptım. Güzel hatunları haha, hem de ikisi bir arada. <laughs>
Gördün mü gölge kılar param yok diye bana bakmadılar, adam mezardan çıkmış pası var diye. İkisi de onun oldu. Bize para lazım.